Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı sahurlar. Alın size sahur vakti video. Sahur vaktinde video çekin dediniz. Alın, çekmeye başladık. Şimdi bizim yamyamları uyandıracağım. <clears throat> Gidiyorum. Arkadaşlar odasına. Onlar yatalı yaklaşık iki saat falan oluyor. Ben bu ara sahura kadar oturuyorum. Boş. Libanur. Libanur. Boş. Allah cezanı vermesin.
Ha, biz de çocuk uyudu zannediyoruz.
Biz bu sıpayı uyudu zannediyoruz. Adam ne yapıyorsun?
<laughs> Video izliyordum.
Gözüm kör olmuyor. Kız. Bak.
Niye?
Sahur vakti geldi, ne niye?
Saat iki mi oldu? Biraz kaldırmayın. Bütün yemekleri bitiririm şimdi.
Nasıl güzel uyuyor ya.
Hani size daha önce videoda bahsetmiştim. Şu Miraç'ın peypisi. Battaniyeye Miraç peypi diyor buna. Bu olmadan Miraç kesinlikle uyumaz. Onu böyle alır. Onun bir köşesi var. Onu bulur. Onu burnuna dayar. Aynen bu şekilde de uyur. Fix. Değişmez. O battaniye olmadı mı Miraç uyumaz. Şimdi de onu sesleyeyim. Uyanacak mı?
Bence hiç rahatsız etme onu ya. Ne güzel uyuyor baksana.
Miraç. Babam. Paşam. Babanın kuzusu. Aslanım. Baboş.
Tam uykunun en derin yerinde.
Beni sıkı sıkı tembihlemişti. Baba sahurda beni uyandır diye. Ben de tamam dedim ama onun uyanmaya hiç niyeti yok. Baboş kalk hadi. Mutfağımıza gidelim.
Oh! Biraz uyanmıyor değil mi?
Kendi ellerimle börek yaptım ya la. <laughs> Tabii ki ben yapmadım. Ben de böyle bir beceri olsa zaten meşhur olduydum çoktan. Ne bana yetiş böreklere. Anacığımız ahanda bir kemuraman ıspanaklı ve patatesli börek yapmış sahur için. Allah razı olsun. Getirenden götürenden ellerin dert görmesin yavrum.
Afiyet olsun.
Hamaratlığa bak. İşin en önemli, en zor noktasını da ben yapıyorum. Yani bunu pişirmek, yapmak, hazırlamak önemli değil. Bunu kesmek asıl iş.
Hii. Ay.
Sıfatı çeker misin? Sıfatı çek, sıfatı çek. En önemli iş, en zor işi ben yapıyorum arkadaşlar.
Oh.
Böreğimizi şöyle şuradan başlayıp şöyle
Bak bak şurayı kesme. Zaten bu tepsiyi komple ben yerim anne.
Yarabbim çok şükür Miraç yanmadı. Miraç olaydı bütün börekleri yemişti.
Arkadaş. Ne börek kesiyorum be. Vay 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 vay.
Ben bir su içeyim.
Ben bu işi sevmedim ya. Şimdi hani her yani hatun şimdi yapmış, hazırlamış. İşin en zor kısmını da ben yapıp bütün her şeyi ben yapmışım gibi üstlenmeyeyim değil mi arkadaşlar? Bu arada elime bir şey tutuştu. Bunun ne? Tahta.
Spatula.
Spatula. Spatula. Allah. Oğlum bu ne ya?
Babam gibi onları boya badana yaparken kullanıyor spatulayı. <laughs>
Yavrum bana kalırsa sen bunu kendin kes. Yoksa bunun bütün güzelliği <laughs> gidecek.
Tamam hadi.
Oh.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın arkadaşlar. Biz bunları böyle afiyetle bir yiyelim. Hepinize hayırlı sahurlar. Sizi seviyoruz. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Cümlemizin inşallah.
Amin cümlemiz.
Amin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.